İbn Ömer Mekke'ye doğru giden yolcu ile Kabe arasında kalan dağın iki gediğine yönelerek namaz kılardı. İmam Buhari, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine yollarındaki mescitler ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kıldığı yerler hakkında ver bir bab, bir konu başlığı açmış ve işte Abdullah bin Ömer bu konuda çok titizdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerede namaz kılmışsa orada kılardı ve onunla ilgili bu rivayetlerin hepsini almış burada. Ya da kendisinin e, kendisinin almak istediği rivayetleri almış. Şimdi biz bunların hiçbirisini bilmiyoruz ve gerçekten umre ve hac niyetiyle Müslümanlar elhamdülillah Mekke ve Medine ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı coğrafya hemen hemen her sene binlerce, milyonlarca insan gitmekte. Fakat değişen şehirler, şehirlerin yeni dünyaya, sanki modern dünyaya ayak uydurması ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili Müslümanların doğru dürüst bir bilgiye sahip olmaması ve o coğrafyalardaki değişim nedeniyle de bugün Müslümanların hiçbirisi, hiçbirimiz Efendimiz şurada namaz kıldı, şurada konakladı, şurada şu seferi yaptı hakkında fazla bir bilgimiz yok. E şimdi Efendimiz dönemindeki gibi kalsaydı Mekke ve Medine ve civar bölgeler, coğrafyalar ve Müslümanlar da Efendimizin yaşadığı o coğrafyada yaşadığı olayları orada görmek, orada bu hadisleri okumak ve sonra Efendimiz'i daha da iyi bilip tanıyıp Efendimizin yaşadığı olaylardan, söylediği sözlerden biz nasıl yaşamamız gerekiyorsa öğrenmeyi isteseydik herhalde daha güzel olurdu. Ama şimdi bu seçim hakkımız yok. Çünkü ne Mekke'de ne Medine'de ne de Arabistan kıtasında Efendimizin gezip dolaştığı yerlerde onun izlerini bulmak mümkün değil. Elhamdülillah ki Kur'an ve sünnet, Kur'an ve hadisler elimizde. İşte buralardan okumaya, öğrenmeye çalışacağız. Ve hem Efendimizle ilgili bilgileri alacağız. Gönlümüzde onun sevgisi daha artacak. Ve bu bilgilerden bize ne emir geliyorsa veya nasıl hareket edin diyorsa da elimizden geldiğince Efendimizin sünnetine uymaya çalışacağız.